Herkese Sun Akademi'den sevgiler. Beni tanımayanlar için ben Ayşenur. Yurt dışında eğitim ve yaşamla ilgili içerikler için düzenli olarak bu kanalda ve farklı videolarla buluşuyoruz. Hoş geldiniz kanalıma ve videoma. Aynı zamanda Instagram'da da buluşuyoruz. Orada şöyle bir göz atmanızı ve de daha fotoğraflarla ve güncel detaylardan haberdar olmanızı ayrıca tavsiye ediyorum. Evet arkadaşlar, bu videonun konusu ise Japonya'da kısa dönem dil eğitimleri. Nedir Ayşenur bu Japonya'da kısa dönem dil eğitimleri ve fiyatları nelerdir dediğinizi duyar gibiyim. Ve bu konuda birçok mesaj alıyorum, birçok mail alıyorum. Birçoğunuz bana bu konuda ulaşıyorsunuz. İşte bu yüzden toplu olarak hepinize bu konuda bir bilgi vermek istedim. Aynı zamanda Japonya'da genel olarak eğitimler, fiyatlar, detaylar, bunlardan daha önceki videolarımda bahsetmiştim. Eğer daha uzun süreli bir eğitim almak istiyorsanız o zaman o videoların detaylarına ayrıca dikkat etmenizi tavsiye ediyorum. Ama benim size bu videoda anlatacaklarım, eğer 10 haftaya kadar eğitim almak istiyorsan ya da bir yaz tatilini Japonya'da geçirmek istiyorsan ya da daha kısa süreli bir eğitimi Japonya'da almak istiyorsan bu öğrencilere dair bir detay olacaktır. Hadi gelin hep birlikte videoya doğru geçelim. Hoş geldiniz arkadaşlar. Şimdi öncelikle Japonya'da kısa dönem eğitimler nedir dediğimiz zaman Japonya'da 10 haftaya kadar olan eğitimleri biz Japonya'daki kısa dönem eğitimler diyoruz. Bunu yaz tatilinde, yani Temmuz döneminde alabileceğiniz gibi Nisan başlangıçlı programlarda da alabilirsiniz. Ekim başlangıçlı programlarda da alabilirsiniz. Ocak başlangıçlı programlarda da alabilirsiniz. Dolayısıyla sizin başlama döneminiz bunun için önemli. Yani illaki bir yaz tatilini orada geçirmeniz gerekmiyor. Ya da ara bir dönemdesiniz ya da ekstra bir zamanınız varsa aynı şekilde 10 haftaya kadar olan eğitimlerinizi Japonya'da alabiliyorsunuz. Peki nedir bu programların özelliği ve güzelliği dediğimiz zaman, bu programlara katılmak için herhangi bir vize prosedürüne ve işte gerekli maddi yeterliliklere ihtiyacımız yok. Dolayısıyla daha rahat bir şekilde yaz tatilimizi geçirmek için ya da bu ülkeyi tanımak için bize uygun alternatifler sunuyor. Ve aynı zamanda Tokyo'da, Kyoto'da, Osaka'da ve Nagano'da bu eğitimi alabiliyorsunuz. Eğer amacınız Japon kültürünü tanımaksa daha kısa süreler halinde ve aslında tüm Japonya, anime kültürü ve tüm kültürüne dair bir fikir elde etmek istiyorsanız Tokyo güzel bir alternatif olacaktır. Ama biraz daha yerel hayatı, parklarını, bahçelerini, yerel Japon kültürünü tanımak istiyorsanız ve eğlencelerini bilmek istiyorsanız o zaman Kyoto'da sizin için uygun alternatiflerden biri olacaktır. Ama bunun ikisi arasında olsun, hem her yere daha rahat ulaşayım hem de aynı şekilde daha büyük de olmasın bu şehir, küçük de olmasın diyorsanız o zaman bu uygun alternatifli şehir Osaka olması gerekiyor. Evet arkadaşlar, bu şehirlerin hepsinde kısa dönem eğitimler alabiliyorsunuz. Peki nedir bu kısa dönem eğitimler dediğimiz zaman 10 haftalık eğitimde Japonya'da bir seviye atlayabiliyorsunuz ve Japonya'da 5 seviye var.
Ve dolayısıyla eğer siz üniversiteye yeni başlayacak bir öğrenciyseniz ya da başlayan bir öğrenciyseniz ve kariyerinizin sonucunda Japonya'ya gitmek, belki de Japonya'da bir iş şirketinde çalışmaya devam etmek gibi düşünceleriniz varsa aslında yaz tatillerinde Japonca öğrenerek de bunu çok alternatif ve haklı hale getirebilirsiniz. Dolayısıyla Japonca öğrenmek için güzel bir alternatif olduğunu düşünüyorum. Çünkü ortalama her yaz tatilinde bile gittiğiniz zaman ortalama 4 seviyeyi zaten bitirmiş olacaksınız ve Japonya'da zaten toplamda 5 seviye var. Dolayısıyla arkadaşlar eğer uzun vadeli yatırım yapmak istiyorsanız ya da aynı şekilde Japon kültürünü tanımak istiyorsanız Japonya'da kısa dönem dil okulları da size uygun alternatiflerden birisi olabilir. Peki gelelim bakalım fiyatlara. Fiyatlar özelinde en yüksek fiyat eğitim fiyatını aslında Tokyo'da buluyoruz. Tokyo'da 2025 yılı için eğitim fiyatı 241 bin yen 10 haftalık eğitimlerde. Aynı şekilde Kyoto ve Osaka'da bu fiyatlar da ortalama 190 bin, 200 bin yen civarına düşüyor. Ama ortalama olarak fiyatlar bu şekilde. Aynı zamanda eğer konaklama imkanından faydalanmak istiyorsanız tek kişilik ya da çift kişilik odalarda da konaklama imkanına sahip olabiliyorsunuz. Aile yanı konaklama ya da yurt konaklama şeklinde seçenekleri de değerlendirebilirsiniz. Dolayısıyla eğer siz Japonya'ya gitmek istiyorsanız ve Japonca öğrenmek istiyorsanız o zaman Japonya'daki dil okulları, yaz okulları ya da genel olarak dönemlik programlarıyla sizi bekliyor olacak. Eğer sen de bu konu ilgini çekiyorsa ve nereden başlayacağım Ayşenur, neler yapmalıyım diyorsan çok da zaman kaybetmeden hızlıca bana ulaşmanı tavsiye ediyorum. Çünkü Japonya'da her belli başlangıç dönemleri olduğu için ve belli okullar olduğu için hızlıca kontenjanların dolduğunu da unutma lütfen. Genel olarak anlatacaklarım bu şekilde. Japonya'da dil eğitimi almak isteyenlerin haberini bekliyorum. Bir sonraki videolarda farklı konularda tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıkla kalın.